A B D merkezli sosyal paylaşım platformu Facebook çalışanlarının devlet destekli Çinli kuruluşların site üzerinden yayınladığı Doğu Türkistan'daki Uygur ve diğer Müslümanları müreffeh gösteren reklamlardan rahatsız olduğu belirtildi. Wall Street Journal gazetesinin Facebook çalışanlarına dayandırdığı haberinde çalışanların kendi iç yazışma ve toplantılarında Çinli kuruluşların Facebook'u devlet propagandasına alet etmesinden endişe duyduklarını dile getirdiği kaydedildi. Haberde Çin hükümetiyle Facebook'un iki bin dokuzdan bu yana birbirlerine sınırlama getirdikleri ancak buna rağmen Facebook'un Çin'deki dijital reklam gelirlerinin yıllık beş milyar doların üzerinde olduğu bilgisi paylaşıldı. Facebook en son yirmi dört Mart'ta yaptığı açıklamada Çinli bilgisayar korsanlarının ülke dışında yaşayan Uygur kökenli aktivistler, gazeteciler ve muhalifler hakkında casusluk yapmak için sahte hesaplar üzerinden siber saldırılar düzenlediğini duyurmuştu. Doğu Türkistan'ın Kaşgar vilayeti Peyzavat ilçesinde bulunan Kalgaç Binam cezaevinde gizlice yargılanan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı iş adamı Mehmet Ali Kaşgarlı terör suçlamasıyla on beş yıl hapse mahkum edildi. Özgür Asya Radyosu'nda on yedi Mart'ta yer alan habere göre iş adamı Mehmet Ali Kaşgarlı'nın sözde terör örgütlerine yardım ve yataklık suçlamasıyla yirmi dört Nisan iki bin on yedide tutuklanarak Temmuz iki bin on yedide on beş yıl hapis cezasına çarptırıldığı ileri sürülüyor. Türkiye Büyükelçiliğine haber verilmeden kaldığı evinde Çin polisleri tarafından alınan Uygur Türk'ü iş adamı Kaşgarlı on beş yıl hapis cezası almasının yanı sıra yetmiş dört milyon yen mal varlığına da el konuldu. İş adamı Mehmet Ali Kaşgarlı'nın kardeşi Ahmet Kaşgarlı, ağabeyinin sadece ticaretle uğraşan sıradan bir Türk vatandaşı olduğunu belirterek iki bin on yedi yılında zulmün artmasıyla keyfi olarak tutuklandığını ve sözde Türkiye bağlantılı terör örgütlerine finansal destek sağlamak yaftasıyla suçlanıp hapse atıldığını söyledi. Hindistan, Çin'e Himalayalarda sınır ihtilafının yaşandığı Ladakh bölgesinin doğusunda askeri birliklerin geri çekilmesini hızlandırması konusunda çağrıda bulundu. Hindistan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü yaptığı açıklamada Hindistan'ın Çin tarafının bölgedeki birliklerini geri çekmesini en kısa sürede tamamlanmasını umduğunu söyledi. Sözcü bunun bölgede barış ve sükunetin sağlanmasına ayrıca ikili ilişkilerin ilerlemesine yardımcı olacağını belirtti. İki ülkenin askeri heyetleri arasında Ocak ayında gerçekleştirilen dokuzuncu tur görüşmelerde askerlerin sınırdan çekilmesine ve Ladakh bölgesinin doğusunda durumu kontrol altına almak ve bölgeyi istikrara kavuşturmak için etkili çabaların sürdürülmesine karar verilmişti.
A B D'de bir işçi aracını kongre binası barikatının üzerine sürdü. Olayda saldırganla bir polis memuru hayatını kaybederken bir polis de yaralandı. A B D'nin başkenti Washington'da bulunan kongre binasında altı Ocak'taki baskının ardından bir kez daha alarm verildi. İlk olarak kongre binası yakınlarında silah sesleri duyulurken binaya giriş ve çıkışların güvenlik nedeniyle durdurulduğu açıklandı. Daha sonra ise binanın kuzey kapısında bulunan araç giriş noktasında bir kişinin aracını barikatın önündeki iki polis memurunun üzerine sürdüğü bildirildi. Görgü tanıklarından alınan ilk bilgilere göre aracın sürücüsü polislere çarptıktan sonra araçtan çıkarak çevredekilere bıçakla saldırdı. Polis ise saldırgana ateş açtı. Saldırgan yaralı olarak yakalanarak gözaltına alınırken iki polis memuru da yaralandı. Tayvan'ın doğusundaki Hualien bölgesinde trenin raydan çıkması sonucu elli bir kişi öldü, yüz kırk altı kişi yaralandı. Tayvan Merkezi Haber Ajansı'nın haberine göre yaklaşık dört yüz seksen sekiz yolcu taşıyan sekiz vagonlu tren Hualien bölgesinde Chanshui tüneline girmek üzereyken tren raylarının yakınlarındaki bir tepeye park edilen ve henüz belirlenemeyen nedenle rayların üzerine kayan vince çarptı. Çarpmanın etkisiyle ilk beş vagonu kontrolden çıkan tren tek şeritli demiryolu tünelinin duvarlarına çarparak durdu. Trenin dördüncü ve beşinci vagonları ağır hasar alırken olay yerine itfaiye ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Yerel saatte dokuz yirmi sekizde gerçekleşen kazada elli bir kişinin hayatını kaybettiği, yüz kırk altı kişinin yaralandığı belirlendi. Vincin sürücüsünün el frenini çekmediğinden şüphelenildiğini açıklayan yetkililer kazanın Tayvan'da son yetmiş yılda görülen en ölümcül tren kazası olduğunu belirtti.